Şehitler Abidesi. Yapımına bin dokuz yüz elli iki yılında karar verilen ve temeli on yedi Nisan bin dokuz yüz elli dört tarihinde atılan anıt, yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış günü açılmıştır. Anıt için bin dokuz yüz kırk dört yılında yapılan yarışmayı Mimar Feridun Kip, Doğan Erginbaş, İsmail Utkular ve mühendis Ertuğrul Barla'nın projelendirdiği eser kazandı. Finansal nedenlerden dolayı yapımı birkaç defa durdurulan anıtın on beş Mart bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde sadece gövde kısmı tamamlanabildi. Bu arada Milliyet Gazetesi tarafından ülke genelinde bağış kampanyası düzenlendi. Resmi açılışı yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde yapılan anıtın altında savaş eserleri, yanında Mehmetçik anıtı ve Türk şehitliği bulunmaktadır. Morta Limanı ile Çanakkale Boğazı'nın girişi arasındadır. Bu yapıtın fikir babası Atatürk'ün silah arkadaşı ve ilk askeri pilotu Emin Nihat Sözeri'dir. Sözeri yapılması için gerekli olan paranın bulunabilmesi için onlarca yıl mücadele vermiş, sonunda bu abideyi iki yüz elli üç bin şehidin anısına milletimize armağan etmiştir. Üzerinde kaide yer alan dört ayak üzerine oturtulmuş, yüksekliği kırk bir nokta yedi metre olan, ayaklarının genişliği yedi buçuk metre olan ve tamamıyla altmış iki buçuk metrekarelik bir alanı kapsayan anıttır.